Yazar oldum çıktım hayat, sorma bana ne bu sıra. Darbelerle yıkılır sandılar, kolay dikilmedi bu tat. Bilinmez oldum misket müçe, kimse kalmadı bizden geri. Öğrendim sadakat sevgiyi, sindiremez oldu beynim yani. Bazen olması cepte kuruşum, sevdiklerim için sıfır gururum. Gözyaşlarına adam vururum, annem için bu dik duruşum. yirmi iki olmuş yaşım, küçüğü büyüğü hep saydım. Kırdım gönlünü almaya uğraştım, yere geldi hiç uyumadım. Gider dedim içinde düşünceler, gönlüm doldu taşlı cesetler. Çok bozuldu edilen yeminler, sırdaşım olmuş elimde kadehler. Yatarken üstüme geliyor duvarlar, çok bilir hep okuyanlar. En mutlu zamanım rüyalar, berbat gidense dakikalar. Her söz davranış hafızamda, sözüm sözdür eşe dosta. Ölçtüğüm zaman tartıda, kimse beni yadırgamasın aga. Dinler olduğum Müslüm Gürses, içimi kemiriyor ondaki ses. Edeceğim sıkıntıyı da pes, elindeki gevşemeden kes. Eskiden daha az vardı sabır, yazdığım duygular değil satır. Yeri geldiğinde bilmem hatır, tuttuğum dal elimde kalır. Elimde almışlar sanki sükûn dilimi bilemedim geçen zaman değerini. Bir gün bir tutacak ellerimi, o güldürecek göz bebeklerimi. Emin değilim aslında, gelen de ağlatırsa, dost yaparsa acılara. Gerek yok tantanaya, tek görevim oldu iyilik. İçimde gram yok hainlik. Anneme bakmak için çalıştım, yapmadım hiç serserilik. Laflara kaldırdım hayallerimi, uzatmayın sakın ellerinizi. Kimseye zararım yokken, yeter lan artık üzmeyin yiğiti. Çok kötü dağıldım, her sözüne ağladım. Bitmeyecek sanki acılarım, sana ihtiyacım var Allah'ım. Çocukken hep pataklandım, koştum anneme sarıldım. Bütün mahalleye yetecek kadar vardı elimde tosalarım. On gündür berbat acıya, ikinci gidişim mezarlığa. Nereden bilebilirdim ki senin hep orada kalacağını baba. Senden daha çok toprağını gördüm. Her an korkutuyor beni ölüm. Yarına gidemiyorum kaldı ölüm. Geldi işte burada gülün. İki sene gelemedim kendime. İki gün çalışmadım bile. Sıkılıyordum her işte. Annem götürdü tedaviye. Annem gibi sevdiğim birini. Sakınırdım o benim göz bebeğim diye. Bir gün bile tutmadım elini. Hayatımızı kararttı piç abisi. Bu kadar sevmeme değer mi? Senin yokluğun hiç hissettirmedi. Çok ince düşünceliydi. Meğer kandırmış yiğiti. Çok sıkıldım bunaldım artık yazmaktan dolu taştı kağıt. Etmem için ağıt. İnsanların çocuğu pıt. Gönlünüz gibi geçsin ömrünüz. Ya bekletilerek çürürsünüz. Bir anda sömürürsünüz. Tek isteğim ikisini de görürsünüz. Yazmıyorum gurur sanma. Bak yanındaki adama benziyor suratı maymuna. Yakışır senin gibi kalta. Benim gönlüm rahat oldukça tutmaz ettim beddua. Sen gözyaşlarım için tövbe et yaradana.